Serinin ilk videosunda örgütün tarihçesini ve örgüt mensuplarının propaganda yapabilmek için nasıl yaşanan olayların kronolojik sırasını değiştirmeye çalıştığını anlatmıştık. İkincisinde örgüt propagandası sırasında kullanılan dışarıdan doluymuş gibi gözüken ama içi bomboş sinematografik cümleleri incelemiştik. Üçüncüsünde ise evrensel değerlerden bahsetmelerinden, konuyu mecrasından çıkarma çalışmalarından bahsetmiş ve bunun yanı sıra farklı bir konu başlığıyla yayınlanmış bir videoyu örnek göstererek videonun içinde nasıl çaktırmadan örgüt propagandası yapıldığını da göstermiştik. Serinin bu muhtemelen son videosunda ise özellikle bu tip konulara önünü arkasını araştırmadan atlamaya hazır ucuz kahraman adayları durumdan vazife çıkarıp konuya girsinler diye örgütün kendisini etnik bir grup olarak tanıtmaya çalışmalarını, yani doğuştan gelen bir özelliklerin olduğunu ve olduğunu iddia ettikleri özelliklerinin hedef alındığını ve aslında P K K'nın da bunu korumak için var olduğunun propagandasını inceleyeceğiz. Bu videoda Kürtçe ve Kürtler konusu filolojik ve tarihsel olarak incelenmeyecek. Sadece buradan çıkarmaya çalışılan propaganda ve insanları baskılama yöntemleri ele alınacak. Başlayalım. Bu etnik köken yani Kürt olma iddiası üzerine oturmuş propaganda dört koldan ilerlemektedir. Birincisi, özellikle batıdaki insanlara doğuştan gelen bir özelliğe sahip olduklarını ve onun hedef alındığını ikna etme üzerine kurulmuştur. Bu, örneğin siyahi insanların zamanında yaşadıkları ile kendilerini özdeşleştirsinler ya da Hollywood filmlerinde çok geçen özgürlük mücadelesi yapan küçük etnik grup rolü ile özdeşleştirsinler ve bu konuya girsinler diye yapılmaktadır. Buna inanan çok insan bulunmakta mıdır? Evet, bulunmaktadır. Ondan örneğin Japonya'da yaşayan alakasız birinin bile P K K konusuna müdahil olduğunu görebilirsiniz. İkincisi ise daha çok Doğu ve Güneydoğu bölgesinde doğmuş insanlara yapılmaktadır. Özbenliğini mi inkar ediyorsun? Asimilasyon ve soykırım süreçlerinden geçmiş bir halkın mensubu olmaktan utanıyor musun? Diyerek insanlar üzerinde baskı kurmaya çalışmaktadırlar. Buna kananlar da ben Kürdüm dememeyi bir suç olarak görebilmektedir. Tabii kendilerini farklılaştırdığını düşündüğünden bu propaganda biraz da hoşlarına gidiyor. Suça meyilli olan kimileri de suç işleme ehliyeti aldıklarını düşünerek haydutlaşıyorlar.
Onun için buna bazıları için baskıdan ziyade gayet işlerine gelen bir sonuç doğuran bir propaganda yöntemidir diyebiliriz. Üçüncüsü ise Kürt tarihi adı altında anlatılanların tamamına ya da bir kısmına ikna olmamış insanlara, araştırmacılara karşı yürütülen propagandadır. Bu, anlatılanların yanlış ya da çarpıtma olduğunu dile getiren insanlara karşı ırkçı, neonazi gibi alçakça ithamlarda bulunarak onları susturma, itirazlarını itibarsızlaştırma çabası üzerine kurulmuş bir propagandadır. Zaten böyle bir şey yapıyor olmaları da Kürtçe ve Kürt tarihi adı altında yapılan çalışmaların bilimsel hedefler için değil, başka nedenler için yapılmış olabileceği ile ilgili şüpheleri daha da arttırmaktadır. Dördüncüsü ise detay konular üzerinden yapılır. Spesifik olarak hedef aldığı bir kesim yoktur. Detay üzerinden insanlar nasıl yanlış yönlendirilir konusunu daha iyi anlatabilmek için yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Bir zaman önce kiralık ev arıyordum. Bulunduğum şehirde kalıcı olarak yerleşmek istemediğimden eşyalı bakıyordum. Tam istediğim gibi eşyalı ve çok uygun fiyatlı bir ilan gördüm. Hemen aradım numarayı. Başladık konuşmaya. Kimsiniz, nesiniz, ne iş yapıyorsunuz? Ben de şuyum buyum faslından sonra adam direkt bana köpek besleyip beslemediğimi sordu. Ben yok dedim, beslemiyorum. Az önce bir karı koca aradı. Kadın adliyede çalışıyormuş, adam da polismiş ama evde hayvan besliyorlarmış, olmadı dedi. Komşularımız rahatsız olur. Zaten tanıştığında göreceksiniz, çok iyi insanlar dedi. Ben de yok, hayvan beslemediğim gibi rahatsız olacak hiçbir durumda oluşmaz, merak etmeyin dedim. Tamam, ben bir eşimle konuşayım size döneyim dedi. Tamam dedim. İki saat oldu, üç saat oldu, dönmüyor. Ben aradım. Eşinizle konuşacak dönecektiniz dedim. Ha dedi, doğru, konuştum eşimle, sizin aciliyetinizi de söyledim, evi size vereceğiz dedi. Ben içimden ne aciliyet yahu, aciliyet nereden çıktı derken, yalnız şu an şehir dışındayız, siz ilk kira ve depozitoyu yollarsanız ben size anahtarı kargo ile yollarım dedi. O anda kanlı canlı bir dolandırıcıyla konuştuğumu anladım. Hayır deyip kapattım. Fark ettiniz mi, detay üzerinden konuşarak nasıl da evin kendisine ait olduğuna karşısındakine inandırmaya çalışıyor. Onun için direkt köpek besleyip beslemediğimi sordu. Konuyu detaya getirdi. Yani ana konuyu sorgulamaya, evin kendisine ait olup olmadığından şüphelenmeye gerek bile yok. Artık detayları konuşuyoruz.
İşte sağda solda duyduğunuz, içinde Kürt kelimesinin geçtiği, konjonktürel açıdan baktığımızda Kürtlerin sosyopolitik açıdan önemi nedir sizce tarzında cümleler, filolojik olarak Kürtçe diye bir dil var, tarihsel olarak Kürt diye isimlendirilebilecek bir etnik kimlik var, hatta bunların kimler olduğu da belli algısı oluşturmak için kurulur. Böyle bir soruya ne olursa olsun cevap vermek ya da genel olarak içinde Kürt kelimesinin geçtiği cümlelere ya filolojik olarak Kürtçe diye bir dilin, tarihsel olarak Kürt diye isimlendirilebilecek bir kavmin olduğunu ve bunların kimler olduğunu tespit ettin mi de böyle bir söz söylüyorsun? Cevaplanması gereken ana konu ortada duruyor, sen inciğini cıncığını konuşuyorsun dememek yine bu propagandanın işe yaradığının göstergesidir. Yine genele hitaben yapılan başka bir algı çalışması ise sayı verme üzerine kurulu olandır. Bu ülkede on milyon Kürt yaşıyor. Bu ülkede yirmi milyon yaşıyor. otuz milyon yaşıyor. elli milyon yaşıyor. Bilmem kaç milyon Kürt seçmen var. Dünyada yüz elli milyon Kürt yaşıyor. Yok iki yüz milyon yaşıyor diye devamlı sayı vererek yapılan propagandadan bahsediyorum. Sayılar veriliyor ama tabii yine her zamanki gibi ana konu cevapsız bir şekilde ortada durmaya devam ediyor. Önce bu Kürt ve Kürtçeyi inkar etme muhabbetiyle başlayalım. Ne sen ne ben ne Kürtçeyi ne de olduğu iddia edilen Kürt toplumunu ne kabul edebiliriz ne de reddedebiliriz. Bunu sadece filoloji ve tarih bilimi yapabilir. Kürtler vardır demekle Kürt diye andırılacak bir etnik köken yaratamazsınız. Eğer ki varsa yoktur demek ile de yok edemezsiniz. Burada yaşanan şu. Kimse Kürtler yoktur deme derdinde değil iken Kürt tarihi adı altında anlatılan uçuk kaçık iddiaları, çarpıtmaları gördükçe elbette insanlar bu konuya şüpheyle yaklaşmakta ve sorgulamaktadırlar. Yani onların inkar diye isim taktıkları ve aslında şüpheyle yaklaşma olan bu duruma sebep olan bizzat bunun propagandasını yapanlardır. Kronolojik sıra bu şekildedir. Kimsenin durduk yere "Aa Kürt Kürt diye bir şey var ve hadi ben onu inkar edeyim" dediği falan yoktur. Kimsenin böyle bir şey hedef aldığı da yoktur. Zaten globalleşen dünyada Kürtçe diye bir dil, Kürt diye isimlendirilecek bir topluluk olsa ne olur, olmasa ne olur? Ne değişir? Hiçbir şey. Hiçbir şey değişmez ama P K K propagandacıları bu konu üzerinden yoğun bir propaganda basmaktadırlar. Ve bunu dediğimiz gibi doğuda yaşayan insanlara ayrı, batıda yaşayan insanlara ayrı yapmaktadırlar. Peki niye bunu yapıyorlar? Varsa vardır, yoksa yoktur. Niye bu kadar ölüm kalım savaşı verir gibi uğraşıyorlar?
Örgüt mensuplarının bu üç koldan insanları baskılayarak yaptıkları propagandanın hedefi buradan örgütün yaptıklarına haklılık çıkarabileceklerini zannetmeleridir. Yani insanların evet Kürtçe diye bir dil, tarihsel olarak Kürt diye isimlendirilecek bir topluluk var ise P K K haklıdır, yoksa değildir noktasına geleceğini zannediyorlar. Böylece eğer var olduğu kanaati oluşturabilirlerse P K K'nın işlediği bütün suçları, katliamları, yaptıkları her şeyi temize çıkaracaklarmış. Hayır, hiç de öyle bir şey olmayacak. P K K şu hayatta işlenebilecek bütün suçları işlemiş adi suç şebekesi bir narko terör örgütüdür. Dil bilimsel ve tarihsel olarak bakılıp Kürtçe diye bir dilin, Kürt diye bir topluluğun olmadığı gösterilse de ya da tam tersi olduğu ispatlansa da P K K'nın bir adi suç şebekesi, narko terör örgütü olduğu gerçeği hiçbir zaman değişmeyecek. Eğer ki Kürt tarihi diye bir tarih çıksın diye dezenformasyon yapanlar, eğer böyle bir şey çıkarsa P K K'yı halk isyanı olarak pazarlarız diye düşünüyorlarsa hiç ümit etmesinler. Öyle bir şey olmayacak. Zaten bu tip propagandacıların bu konuya girmiş olması bu konunun ne kadar sağlıksız bir zeminde ilerlediğini göstermektedir. İşte insanları bu konuyu incelemeye sevk eden şey de dediğimiz gibi bu hayale kapılanların yaptıkları tahrifat ve çarpıtmalardır. Şunu da eklemek gerekiyor, örgüt propagandacıların yedikleri halt sadece dezenformasyon ve çarpıtmalardan ibaret değildir. Bir de şahit oldukları dezenformasyonlar sonucu tetiklenen insanları da sanki durduk yere işi gücü bırakıp Kürtçe diye bir dilin, Kürt diye isimlendirecek bir topluluğun olmadığını kanıtlamaya çalışıyorlarmış gibi gösterme çabaları vardır. Sen tarihsel ve filolojik kaynakları dezenformasyona tabi tutuyorsun. Herhangi bir metinde geçen K, R, T veya buna benzer harfleri birbirine yakın gördün mü, aha işte Kürt diye iddia ediyorsun. Üstüne Farsça kelimeleri alt alta yazarak işte Kürtçenin zenginliği diye pazarlıyorsun. Bir de bunların üstüne tarihte taşeron olarak kullanılmış adamların yediği haltları Kürt isyanı, bir halkın özgürlük isyanı diye isimlendirmeye, oradan bir tarih çıkarmaya çalışıyorsun. Yetmiyor, bir de en sonda iddialarını sorgulayan, itiraz eden insanları da ırkçı, neonazi diyerek sindirmeye kalkıyorsun.
Bakın arkadaşlar, sadece bu konuda değil, genel olarak söylüyorum. İddia ettiği şeyi ispat edemeyen hiç kimsenin o iddia ettiği şeyi kabul etmek zorunda değilsiniz. Ne demek bu? Şu demek. Mesela karakola gittiniz ve ben katilim dediniz. Karakoldakiler aa katilmiş hadi hapse atalım demiyor değil mi? Katil olduğunuzda ispat etmeniz gerekiyor. Bir insanın örneğin ben Müslümanım ya da ben Fenerbahçeliyim ya da ben Kürdüm demesini delil ortaya koymadığı müddetçe ciddiye almak, itibar etmek zorunda değilsiniz. Yani genel olarak size gelip kendisiyle ilgili ben X'im kalıbını kullanan hiç kimsenin X olduğunu kabul etmek, referans almak zorunda değilsiniz. Çünkü bir şey kendisine delil olmaz. Örneğin Müslüman olup olmadığını Allah bilir. Senin beyanın seni bağlar. Böyle şeyin delili olmaz. Ya da bir maçta bir takım takımın galip gelmesini isteyebilirsin. Yani bir takımın taraftarı olabilirsin. Ama bunu bana söyleyemezsin. Daha doğrusu benim seninle ilgili söylediğin şeyi kabul etmemi bekleyemezsin. Bekliyorsan bana delil sunmalısın. Delil sunmadığın hiçbir iddianı kabul etmek zorunda değildir insanlar. Görüyorum ki bu şekilde kendisinin farklı olduğunu, bir şey olduğunu iddia etmeyi şirinleştirmek için çeşitlilik, zenginlik diye sunmaya çalışıyorlar. Hayır, bu çeşitlilik, zenginlik değil, nedensiz yere insanları bölmedir. Bunun nedeni ise çoğunlukla insanları taraf ederek karşı karşıya getirmek ve başlarını belaya sokarak bir yerlere bağlamaktır. Kesinlikle itibar etmeyin, yadırganmaktan, etiket takılmasından da korkmayın. O etiketler de zaten çoğunlukla boşluğun gürültüsüdür. Bunu daha önceki çalışmalarımızda işlemiştik. X ne olursa olsun size durduk yere gelip her ben X'im diyene neye göre X'in delili ne demekten çekinmeyin. Buraya dikkat! Bunu yaptığınızda ve ispat edemeyeceği şeyi iddia eden ile sorgulama sürecine girdiğinizde sıkıştığını hisseden ve paçayı kurtarmaya çalışan tiplerden isteme fiili üzerine inşa edilmiş cümleler duyacaksınız. Örneğin ben solcuyum dediğinde solculuk nedir, neye göre solcusun dediğinizde hiçbir tanım yapamayacağını anlayan bireyin konuyu belirsizliğe çekme refleksi ortaya çıkacak ve örneğin solcular şunu bunu isteyen insanlardır gibi bir cümle çıkacaktır. Tekrardan aynı soruyu sormanız gerekiyor. Bir insanın bir şeyi isteyip istemediğini nasıl anlıyorsun? Delili ne? Bu şekilde devam ettiğinizde ise ideoloji diye sunulan kurgu terminolojilerin sadece boşluğun gürültüsü olduğunu göreceksiniz. Neyse.
Şimdi bu Kürt ve Kürtçe konusuna geri dönersek, bu konu üzerinden insanlar ile muhatap olmaya başladığınızda bir konu var ki o da çok canınızı sıkacaktır muhtemelen. O da konunun ne olduğundan habersiz ama buradan kahramanlık payesi çıkacağını düşünen insanların konuyu araştıran, sorgulayanlara Kürtlerin varlığını inkar mı ediyorsunuz diyerek konuya müdahil olmaya çalışmasıdır. Yani propagandadan etkilenmiş birinci grup insanlardır. Bunların bir kısmı siyaset ile uğraşırlar ve ne yazık ki çoğunlukla elde ettiğini hak etmiş insanlar da değildirler. İşte bu ayan beyan belli olmasın diye sanki halk kahramanıymış gibi, sanki işe yarıyormuş gibi olsun diye birçok konuya ana fikri anlamadan konuyu kendilerini kahraman gösterecekleri bir hale getirerek abuk subuk ithamlarla karşı tarafa saldırırlar. Yani bilginiz olsun, bu konuları tartışmaya başladığınızda bir taraftan Kürtçe ve Kürt tarihi başlığı altında yapılan dezenformasyonlarla uğraşırken öteki taraftan bu ucuz kahramanların konuya dalması ve ithamlarıyla sizi meşgul etmesiyle uğraşacaksınız. Toparlayalım. Kürtçe diye bir dilin Kürt diye isimlendirilebilecek bir topluluğun olup olmaması filoloji ve tarih biliminin konusudur. İster olsun ister olmasın bu işlenebilecek bütün adi suçları sayısız kere işlemiş P K K'nın bir narko terör örgütü olduğu gerçeğini değiştirmeyecek.
P K K diye örgüt kurduk, adına Kürdistan İşçi Partisi dedik, yaktık, yıktık, ocakları söndürdük, katletmediğimiz kalmadı. Neden olarak önce işçi mişçi muhabbeti çektik, o bir yere varmadı. Şimdi de özgürlük isteyen küçük etnik grup muhabbeti çekiyoruz. Bu da boş çıkarsa insanlık tarihinin en boş terör örgütünü kurmuş olacağız dememek için çok büyük bir tarihsel tahrifat yapılmaktadır. Tarihsel olarak böyle bir etnik kimliğin olup olmamasından bağımsız olarak P K K zaten insanlık tarihinin en cahil, en boş terör örgütüdür. Kürtçe, Kürt tarihi gibi konuların varlığı yokluğu meselesi bu gerçeği değiştirmiyor. Ama filolojik ve tarihsel olarak da böyle bir etnik köken olmadığı ortaya çıkarsa, varın bunların peşine düşenlerin cehaletlerinin seviyesini siz düşünün.
Genel olarak söylüyorum, ben X'im diyen hiç kimsenin X olduğunu delil sunmadığı müddetçe kabul etmek zorunda değilsiniz. İnsanlara sen şusun, sen busun şeklinde telkinlerde bulunulması tamamen insanların taraf edilip kolay seçmen, kolay militan olması içindir. Farklı olduğunu iddia etmenin haydutluğa ehliyet olduğunu düşünenleri de bu maddeye eklemek gerekiyor. Ben X'im kalıbındaki X'lerin büyük bir kısmı boşluğun gürültüsü, bu kurgu X'lerin zenginlik diye sunulması ise bir yalana başka bir yalanın delil getirilmesidir. Bu durum zenginlik falan değil, sadece fitnedir. Ayrıca istemek fiiliyle söylenen cümleleri de ciddiye almak zorunda değilsiniz.
İleride ne olur bilmiyorum ama şu anda eldeki mevcut veriler ile Kürt tarihi diye bir şeyden bahsetmek mümkün değildir. Peki tarihsel olarak gerçekten böyle bir etnik kimliğin olmadığı sonucuna ulaşılırsa ben Kürdüm demek zorunda olduğunu düşünenler ne oluyor? Öncelikle herkes Türk vatandaşıdır. Bu ülkede seksen milyon kişi yaşıyorsa seksen milyon Türk vatandaşı yaşamaktadır. O kadar. Fakat bu etnik köken muhabbetine meraklıysa insanlar, çok önemli olduğunu düşünüyorlarsa bu durumda araştırsınlar. Farisi, Türkmen, Zaza ya da Ermeni kökenli olma durumları kuvvetle muhtemeldir.
Diyerek hem bu videonun hem de bu serinin sonuna gelmiş olduk. Bundan sonra doğrudan P K K'yı hedef alan bir çalışma yapacağımı zannetmiyorum. İlk kapsamlı çalışmayı iki bin on iki yılında Bir Ordunun Terör ve Propaganda ile İmtihanı başlığıyla yayınlamıştım. O zamandan bu zamana sanıyorum sorulabilecek bütün soruları yaptığımız çalışmalarla cevaplamış olduk. Yine ileride yapacağımız çalışmalarda yeri gelirse değiniriz ama doğrudan bu konuyu işlememi gerektirecek bir durum olacağını zannetmiyorum. Zaten şu anda bu konuyu enine boyuna YouTube başta olmak üzere çeşitli ortamlarda ele alan, hatta belgesel formatında işleyen ve çok faydalı çalışmalar yapan arkadaşlar var. İzlenme oranları da oldukça yüksek. Gayet güzel. Ben de izliyorum, beğeniyorum. Yani gözüm arkada kalmaz. Bundan sonra daha farklı konularla devam ederiz inşallah. Diyerek bu seriyi de bitirelim.